Okul çağındaki çocukların beslenmesinde de çok dikkatli olmak lazım. Bir takım dikkat edilmesi gereken noktalar var. Artık bu yaştaki çocuk zamanının çok büyük bir kısmını evden uzakta geçirmektedir. O nedenle de aslında önceden verilmiş olan sağlıklı beslenme eğitiminin meyveleri bu dönemde toplanmaya başlayabilir. Eğer çocuğa iyi bir beslenme eğitimi daha önceden verilmişse o alışkanlıklar elbette ki devam edecektir. Ancak uyaran çok fazla olacaktır. Arkadaşlar var, okul çevresi çok farklı, ulaşabildiği gıdalar çok farklı. İşte o nedenle okul çağındaki çocuklarda rehberlik görevi, annenin babanın rehberlik görevi devam edecektir. Çocuğun çevresini tanımak çok önemli. Çocuğum öğlen ne yiyor, ne yiyebilir? Bu önemli. Aslında okulların çocuklara sunduğu gıdaların denetlenmesi çok önemli otoriteler tarafından. Kantinlerde ulaşılabilen gıdaların sağlıklı olmasının sağlanması yine otoriteler tarafından çok önemli. Öğretmenlerin rolünü de burada yadsımamak lazım. Çünkü öğretmenler anneden sonra, babadan sonra çocuğun hayatında çok önemli role sahiptirler. Bu rolün içerisinde sağlıklı beslenme alışkanlıklarının kazandırılması ve de devam ettirilmesi de vardır.